Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bu gördüğünüz pamuk tarlasının haritalamasını yapacağız. Haritalamasını tarlanın etrafını gezerek yapacağız. Tarlanın ortasında şurada bir direk var. Şurada da yüksek gerilim direği var. Tarlanın sınırlarında kamışlar olduğu için tarlanın etrafını gezerek haritalandırma yapacağız. Kumandamızdan ekleye basıyoruz ve kumandanın konumunu kullanacağım için buradan uzaktan kumandayı seçiyorum ve ekle diyorum. Şu anda tarlanın sınırındayım. Ekle tuşuna basınca buraya bir nokta ekliyor ve tarlanın etrafını gezmeye başlayalım.
Ara nokta eklendi.
Çok sık nokta eklemeye gerek yok. Mesela burası dümdüz. Yani burada ortada ya bir nokta eklerim ya eklemem. Önemli olan kıvrak yerlerde iki noktalar. Arkadaşlar hattın sonuna doğru geldik. Hattımız burada. Ekranda da iki nokta attım. Şimdi sınıra doğru gidiyorum. Buradaki kamışlar drone'a çarpar diye korktuğum için tarlayı geziyorum. Hava da bayağı sıcak. Şanlıurfa'nın sıcağı meşhur biliyorsunuz. Şimdi tam şeye yaklaşmadan sınıra noktamı alıyorum
Ara nokta eklendi.
ve ara ara noktaları alacağım. Mesela şu bir 30-40 metre almama gerek yok. Çünkü düz. Direğimiz orada. Direğimizin yanına gideriz birazdan. Şimdi arkaya baktığımızda şöyle düz gözüküyor. Buraya bir nokta ekleyelim.
Ara nokta eklendi.
Devam ediyoruz.
Burada da bir nokta ekleyelim.
Ara nokta eklendi.
Şimdi direğimize doğru gidelim. Tarlamız 180 dekar olması lazım. Müşterinin dediğine göre. Arkadaşlar direğimize yaklaştık. Şimdi burada yapmamız gereken kumandadan yuvarlak bir engel tanımlayacağız. Onu da tanımlamak için şurada kumanda işareti olan yere basıyoruz. Direğimiz burada. Buradan yuvarlağı seçiyoruz. Ekle diyoruz. Şu anda engel ekleme yapabiliriz. Direğimize yaklaşıp yuvarlağı ekliyoruz. Yuvarlağımız eklendi. Bizim bunun yarıçapını ayarlamamız lazım. Tutup yaklaşık 6 metreye ayarlıyoruz. Bu direğimiz şu anda kaydoldu. Buradaki direğimiz, drone'umuz gelecek. Direğin etrafından dolanacak. Şimdi tekrar sınır çizmeye geçelim. Sınır noktasını seçiyoruz. Ekle diyoruz. Ve sınırı çizmeye devam ediyoruz. Tekrar ben sınır kısmına gideceğim. Tekrar sınıra geldik. Artık sınırdan yürüyerek nokta ekleyebiliriz. Nokta eklemeyi ben kısa yol olarak L1'e aldım. Her L1'e bastığımda kumandanın olduğu konuma bir nokta ekliyor. Örnek verecek olursam, şimdi durdum, L1'e basıyorum.
Ara nokta eklendi.
Noktamızı ekledi. Bu şekilde tarlanın etrafını gezeceğim.
Karşıdaki yüksek gerilim direğine geldiğimde tekrar bir açıklama videosu çekeceğim. Daha doğrusu bu videonun devamını çekeceğim ama siz tek parça halinde göreceksiniz.
Ara nokta eklendi.
Arkadaşlar, sınırımızı bitirdik. Şimdi bu direği tanımlayacağız. Tarlamız bu şekilde 169 dekar. Direğimiz şu anda burada. Ve tarlamızın sınırlarının içinde değil ama tarlamız direğe kadar geliyor. Biz bunu aslında direğin bacağından sınır çizerek yapabiliriz de. O zaman şöyle bir sıkıntı oluşur. Diyelim ki drone'umuz tam burada, pili veya ilacı bitti. Ve arabamız da bu tarafta. Tabi home noktasına gelmesi gerekiyor. Home noktası da arabanın yanında diyelim veya daha beride diyelim. Burayı biz <clears throat> pardon. Burayı biz haritanın sınırıymış gibi çizsek drone'umuz direkt buradan havalanacak ve direğe doğru gelecek. Çünkü burada engel yok diyebiliyor. Sınır diyebiliyor. Sınırın kenarından gelirim diye düşünür. Yani düşünür derken yazılım olur. Biz ama buraya bir sınır eklesek drone'umuz buraya doğru gelmez ve kenardan engelin etrafından dolanıp home noktasına gelir. Şimdi buraya bir engel tanımlayalım. Engel tanımlamak için de bu sefer yuvarlağı değil de engel noktasını seçiyoruz ve direğimizin dört ayağından konum alacağız. Birinci ayağından alalım. Hatta biraz dışarıdan alalım böyle.
Engel noktası eklendi.
İlk noktamız eklendi. Şimdi diğer ayaktan alalım. Biraz dışarıdan.
Engel noktası eklendi.
Bu da eklendi. Şimdi bundan da alalım.
Engel noktası eklendi.
Son bacağa gidiyorum.
Engel noktası eklendi.
Bakın sınırın dışında kalıyor ama biz güvenlik olsun diye tekrar engel noktamızı aldık. Böylelikle drone'umuz buranın etrafından dolanıp gelecek. Yani herhangi bir kaza riski olmaz. Arkadaşlar tarlamızı biraz düzenledik.
Kalkış noktası kaydedildi.
Şöyle tarlamız. Bunu şöyle kullan diyoruz. Diyelim ki şu çizgiye paralel olmasını istiyorsak buraya çift tıklıyoruz ve çizgiye paralel oldu. Şurada hafif bir yamukluk var. Onu düzeltmek için ne yapmamız gerekiyor? Ya bu noktayı sileceğiz. Noktayı silsek daha iyi bence.
Hava aracının üzerindeki engel. Dikkatli uçuş.
Arkadaşlar noktayı sildik. Şimdi kullan dediğimizde hattımız dümdüz çıktı. Bakın direğin oradan drone kendini döndürüyor. Bu tarafta da bir direğimiz vardı. Burada da bak gördüğünüz gibi direğe çarpmıyor. Şimdi başlat dediğimde drone uçuşa çıkıp başlayacak. Tarlamız halen biraz yamuk duruyor bakın. Bunu tekrar ben bir düzelteceğim. Düzenle. Şu noktayı biraz kaydırayım ya da şunu dışarı kaydırayım. Onayla. Orijinal alana yaz. Kullan. Şu anda başlangıç noktamız burası oldu. Ayarlarımız şu şekilde. Hektara 10 litre, yani dönüme 1 litre atıyorum. Uçuş hızımız 33.8, rota aralığı 7.5 metre, yükseklikte 2.9 metre.